Gençler selamünaleyküm. beşinci sınıf Kur'an-ı Kerim dersi ikinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Kanalımızda Kur'an-ı Kerim dersi dışında Arapça ders kitabımızın tercümesinin, tercümesinin tamamını ve diğer dersleri, işte fen, Türkçe, matematik, İngilizce gibi diğer ana derslerin testler üzerinden konu anlatımlarını ve Kur'an-ı Kerim, din kültürü gibi, işte siyer gibi, Arapça gibi derslerinde İHO'ya özel, yani İmam Hatip Ortaokullarına özel yazılı hazırlık videolarını bulabilirsiniz. Kanalımızı iyi inceleyiniz. Oynatma listelerinden bunlara ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlarsak, ilk sorumuzda bize söylenen şey aşağıdaki sorular için doğru cevabı işaretleyiniz diyor. Bakarsak ilk sorumuza bizden istenen şey Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadettir. Bu doğru. Kur'an okumak kişiye sevap kazandırır. Bu da doğru. Kur'an okumak Rabbimize sevgi ve saygımızın gereğidir. Bu da doğru. Kur'an okumak insanlara olan saygımızı gösterir. Bu yanlış. Kur'an okumak insanlara saygıdan dolayıdır. Allah rızası için okunur diyebiliriz. İkile devam edersek biz insanları yaratan Allah'ın, biz insanları yaratan Allah'ın sözüdür o. Bizi çok seven Rabbimizden gelen bir mektuptur. Bize Allah'ı anlatır, peygamberimizi tanıtır ve nasıl yaşayacağımızı öğretir. O yaşadığımız hayatı bütün yönleriyle kuşatır. İnanç, ibadet ve ahlak ilkelerinden bahseder. Yukarıda aşağıdakilerden hangisi açıklanmaktadır? Tabii ki az önce birinci soruda da geçti bu. Hadis-i şerif, Mevlid, Kur'an, Mesnevi, Kur'an-ı Kerim yukarıda tanım yapılan kitaptır. Hadis-i şerif Resulullah'ın sözleridir. Mevlid Resulullah'ın doğumunu anlatan şiirlerdir. Mesnevi ise Mevlana Celaleddin Rumi'nin yazmış olduğu kitabın adıdır. Üçte devam edersek Allah meleklere karşısında saygıyla eğilmek suretiyle Adem'e secde etmelerini emrettiğinde büyüklük taslayarak Allah'ın bu emrini yerine getirmeyen kişi kimdir? Tabii ki lain sıfatı alan Cebrail, vahiy meleği, Mikail doğa olaylarıyla ilgili melek, İsrafil sur borusunu üfleyecek kıyamet meleği, İblis ise şeytan diğer ismiyle Adem'e secde etmeyen, kibirlenen e, varlıktır. Ne demiştir? Ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan, ben niçin ona secde edeyim deyip kibirlenmiştir ve lanetlenmiştir. Dördüncü soru, harflerin çıkış yerleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Z, bakın Z diyorum, peltek bir harftir. Türkçe karşılığı yoktur. Doğru. S, bakın S, böyle peltek harfleri de dilimi iki dişimin ön dişimin arasından dışarı çıkarak dil ucumu hafif öyle söylüyorum. S. Peltek bir harftir. Türkçe karşılığı yoktur. Bu da doğru. Yukarı doğru gidersek dördüncü sorunun devamı için. Va, bu dili yan tarafa, yani ağız içinde yan tarafa değdirerek söylüyorsun. Va peltek bir harftir. Türkçe karşılığı yoktur. Bu da kısmen doğru. Z ise peltek bir harf değildir. E, peltek değil, keskin bir harftir. Türkçe karşılığı yoktur. Türk, Türkçe'de karşılığı bildiğin Z harfidir. O zaman yanlış olan Denizli şıkkı diyebiliriz. Beşinci sorumuza devam edersek aşağıdaki kelimelerin hangisinde med harfi olan elif vardır? Med harfi demek uzatma harfi demektir. Üç tane med harfi vardı. Elif, vav ve ya harfleri. Bunlar hareke almıyor arkadaşlar. Elif genellikle kendisinden önce harekesi üstün olan harfi uzattırıyor. Bakın kendisi hareke almıyor. Kendisinden önce harekesi üstün olanı uzattırıyor. Vav genellikle kendisinden önce harekesi ötre olan harfi uzattırıyor. Ya ise kendisinden önce harekesi esre olan harfleri genellikle uzattırıyor. Bakarsak burada E, fergab, bakın fergab diyor, uzatmıyoruz. Bu bir kalsın. E, ve'budu, bu da bir kalsın. Çünkü kendisinden sonraki harfin de e, cezimli olmaması gerekiyor uzatma harfleri olduğu için. E, meşev, bu da olmaz. Bakın kanu, buradaki elif, şu gördüğün elif uzattırıyor. Peki burada nasıl bir sıkıntı var? Pardon. Burada nasıl bir sıkıntı var? Buradaki sıkıntı şu. Kendisinden sonraki harfin de harekesinin cezim olmaması lazım. Bunlarda olduğu gibi, gördüğün gibi. Veya kendisinden önceki harekeli harf olması lazım. altı ile devam edersek aşağıdaki tanımlardan hangi yanlış olanı işaretleyiniz. Ötre harekesi kalın harfleri U doğru, ince harfleri Ü sesiyle okutur. Bu doğru. Üstün harekesi kalın harfleri, yani ötre harekesi şuydu. Harfin üzerindeki şu işaret. Ötre harekesi üstünde harfin üzerindeki şu işaretti. Kalını A, ince E sesiyle okutur. Doğru. Şedde harfleri uzatarak okutur. Bu yanlış. Tenvin kelimelerin son harekesinde yer alır. Doğru. Bakın şedde şu, harfin üzerindeki şu, bir harfi iki defa okutmak anlamına gelen bu hareke e, uzatarak değil, harfleri iki defa okutur. Bir harfi iki defa okumasına sebebiyet verir. Yani bir harekeli bir de cezimli şekilde. Tenvin ise üzerindeki harfin üzerindeki şu işarettir. Bakın iki üstün, e, iki ötre veya iki esre şeklinde ne yapılır? E, gösterilir. Yedinci sorumuza devam edersek bir önceki harfin harekesi ötre olduğunda hangi harf harfi met olur? Bunu az önce söylemiştik. Kendisinden önceki harf ötre ise onu uzatan e, met harfimiz vav harfi genellikle olur demiştik. Hangi harfin yazımı yanlış verilmiştir? Cim, bu doğru. E, bu bir kalsın. E, nun, dal, bu da doğru pardon. Gayn, bu da doğru. Fakat şu B şıkkındaki nun yerine vav yazılmış. Buranın vav değil ne olması lazım? Nun şeklinde olması lazım. Kur'an'ı sevmenin en doğru şekli hangisidir? Onu anlayarak okuyup emir ve yasaklarına uymak. Bu kesinlikle en doğru şeklidir. Ama öpüp başımıza koymak, mübarek gecelerde ağlayarak okumak, yüksek bir yerde tutmak, bunlar saygı ifadesidir. Ama en doğru yapılması gereken A şıkkındaki onu anlayarak okuyup emir ve yasaklarına hayatımızda uymaktır diyebiliriz. B grubundaki sorulardan, yani doğru yanlışlardan devam edersek, Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş amacı insanların doğruya güzel ulaşmaları ve her iki dünyada da mutlu olmalarını sağlamaktır. Bu doğru mu? Kesinlikle doğru. Kur'an okumak insanın kendisini yaratan Allah ile konuşmasıdır. Doğru mu? Tabii ki doğru. Kur'an-ı Kerim İbranice olarak indirilmiştir. Yanlış. Kur'an-ı Kerim İbranice değil. İbranice Yahudilerin dili. O Tevrat'ın dili. E, Arapça olarak indirilmiştir demeliyiz. Kur'an-ı Kerim Allah tarafından indirilen ilk ilahi kitaptır. Bu da yanlış. E, Kur'an-ı Kerim'den ön, önce de indirilen, Allah tarafından indirilen işte Zebur gibi, Tevrat gibi, İncil gibi ilahi kitaplar vardır. Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure Asr suresidir. E, bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure Kevser suresidir diyebiliriz.
Çünkü mesela vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Bu Asır suresi. Bakın bir de Kevser'i okuyalım. İnne adayne kel kevser fesalli rabbike venhar inne şânike huvel ebter. Kevser daha kısa. C grubuyla devam edersek C grubunda bize istenilen şey aşağıdaki boşluklara uygun kelimeyi yerleştiriniz diyor. Ee, yukarıda verilmiş olan şu kelimeleri, boş, büyük harflerle verilmiş kelimeleri aşağıdaki boşluğa yerleştireceğiz. Dinimiz İslam'ın temel kaynağı nedir? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir. Yani şöyle yapalım, buraya çekelim. Şunu Kur'an-ı Kerim'i buraya ilk boşluğumuza yerleştireceğiz. Allah'ı anmanın en güzel yollarından birisi de nokta nokta ne diyebiliriz? Ee, namaz kılmaktır. Buraya getirebiliriz. Nokta nokta insanla Allah arasındaki en güçlü bağdır. İbadetin özüdür. Bu da dua kelimesini buraya yerleştirebiliriz. Pardon, tam yerleştiremedik. Onu bir daha alalım. Tekrar şöyle alalım. Dua insan ile Allah arasındaki en güçlü bağdır. İbadetin özüdür diyebiliriz. Ee, sonraki boşluğumuz Peygamberimiz Kur'an okurken zorluk çeken ve buna rağmen onu okumaya çalışan kimselerin daha çok nokta nokta kazanacağını söylemiştir. Daha çok ne? Tabii ki sevap. Sevap kelimemizi buraya yerleştirebiliriz. Sadece annemi babamı kelimesi kaldı. Ey Rabbimiz beni, annemi, babamı ve bütün müminleri kıyamet günü affeyle. Burayı da bu şekilde doldurabiliriz. Aşağıdaki Arapça kelimelerin okunuşlarını yazınız diyor. Buraya hemen şöyle yazarsak kalemimizi biraz inceltelim olmazsa. İlk şu sağdan başlarsak ne diyor? Ee, Bagyen beynehum. O zaman buraya ne yazacağız? Şöyle bagyen, bagyen ilk kelimemiz. Sonraki beynehum. Beynehum. İkinci kısma nebaten hasenen. Nebaten b'yi uzatıyoruz. Hasenen. Üçüncü kısma in küntüm. İn küntüm. Sonraki kelimemiz min havfin. Min ha. Bakın bu hırıltılı hav fin. Son kısmımızda da vela, hatta velet dallin. A'yı şöyle iki defa yazalım uzatmak için. Vele, velat, hatta kafan karışabilir. Velet dallin. A'yı iki defa yazmayalım. Kafan karışabilir.
E, hatta o A'yı da E yapalım. Veleddallin diyelim, daha güzel olur. Gene kafan karışmasın. Veleddallin diyelim. Yandaki için devam dersek bakalım. Men amene. Buraya da men amene. Hemen bir altı. Selamun kavlen min beynihim ya'lemune ve son kısmımızda ve sayfi. Sonraki sorumuz Kur'an-ı Kerim'in için okumalıyız, açıklayınız. Çünkü bu şöyle diyebiliriz. Çünkü Kur'an Kur'an Allah'ın sözüdür. Okuması sevaptır. Sevaptır. Bizi dünyada dünyada ve ahirette mutluluğa götürür. Bunu uzatabilirsin. Her Müslüman okumak farzdır diyebilirsin. Farklı şeyler yazabilirsin. Sadece ben üç tane cümle yazarak bitiriyorum. Bu şekilde beşinci sınıf Kur'an-ı Kerim dersi birinci dönem pardon ikinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuzu sonlandırıyoruz. Ama sonlandırmadan önce tekrar etmemiz gerekirse kanalımızda ana dersleriniz olan işte matematik, fen, din, İngilizce, ondan sonra Türkçe ve sosyal derslerinizin e, testler üzerinden konu anlatımlarını bulabilirsin. Yine İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi arkadaşlar Arapça ders kitaplarının e, tamamının konu anlatımını bulabileceksiniz. Kanalımızda oynatma listelerinden iyi takip edin. Yine e, Arapça gibi, işte din gibi veya şu yanda olmayan derslerden Kur'an gibi, e, siyer yani Hazreti Muhammed'in hayatı gibi e, veyahut da başka ne, hangi dersiniz var bakalım. E, temel dini bilgiler gibi e, derslerinizi kanalımızda bulabilirsiniz ve diğer derslerinde yazılı hazırlık videolarını kanalımızda bulabileceksiniz. Bu açıdan abone olur. E, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zillerini açarsanız, videomuz işinize yaradıysa beğenir, yorum ekler, like atarsanız ve sosyal medya sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Yazılarınızda, hayatınızda başarılar. Selametle kalın.